Ortalara kafa vurdurtuyorlar dedim. Eğer Archie Brown veyahut dediğim gibi orta açıcılarımıza baktığımızda çok fazla iyi orta açıcımız yok. Mesela bu maç özelinde ben Kostic'i çok isterdim. Çünkü dediğim gibi şuralarda Yampuluk ve Watanabe çok iyi pozisyon alamıyorlar. Açılan yan toplarda. Yani bir oyuncunun dribbling üzeri açmış olduğu yan toplarda çok fazla kafa vurdurtma gibi bir sıkıntıları var. Zaaflarından biri bu. Ama Fenerbahçe de bunu değerlendirecek bir oyuncu oyun planıyla oynamıyor. İşin kötü tarafı da bu. Yani eğer Kostić olsaydı biz burada çok sık sık o En-Nesyri'nin geçen yıllarda yapmış olduğu gibi Anderlecht atmış olduğu ceza sahası dışından bir zınk diye bir kafası vardı. Öyle bir gol görebilirdik. Ama dediğim gibi burada açılacak ortaların kalitesi belirleyecek Fenerbahçe'nin o topa vurdurtma konusunda. Bence burayı sık sık denemeliyiz. Eğer İrfan Can'ı oyunda oynatıp En-Nesyri yerine İrfan Can'ı oyunda deneyip şu bölgelere İrfan'ı indirip İrfan'ın bu bölgelerden orta açması gibi bir oyun planı sergilersek bu da onlar için çok büyük tehdit olur. İrfan'ın bu bölgelerde şut fake atıp o Hurşut Meriç gibi Hurşit Meriç hareketi var ya. Şu bölgelerde topu buluşturup soluna çekip bir ters top atıyor şu bölgelere. Bu bölgelere indireceği toplarda Fenerbahçe işte gol atma şansını yüksek görüyorum. Ama İrfan oynayacak mı veya Fenerbahçe üçlü mü oynayacak, dörtlü mü? Biz üçlü sistem üzerinden konuşuyoruz. Ben son maçta denediği sistemi bozmayacağını düşünüyorum. Bunu da belirtmekte fayda var.